Avrupa'nın o meşhur trenlerini hepimiz biliriz, değil mi? Hani filmlerde gördüğümüz manzaralar arasından süzülen. Ama işin garip bir yanı var. Bu trenler kendi ülkelerinde bir saat gibi tıkır tıkır işlerken sınırı geçtiğiniz an işler neden sarpa sarıyor? İşte bu büyük paradoksun, bu büyük çelişkinin peşine düşeceğiz bugün. Ve bu çelişki aslında hepimizin yaşadığı bir hayal kırıklığı. O hayallerimizdeki gibi bir ülkeden diğerine rahatça trenle kayıp gitme fikri var ya, işte o fikir bilet sitelerini açtığınız anda acı bir gerçeğe tosluyor. Şöyle somut bir örnek verelim. Diyelim ki Paris'tesiniz ve Barcelona'ya geçmek istiyorsunuz. Mantıken tren en güzel seçenek gibi duruyor. Ama bir bakıyorsunuz ki tren bileti uçak biletinin neredeyse üç katı. Sadece bu da değil, rezervasyon yapmak için ayrı ayrı sitelerle, farklı şirketlerle uğraşmanız gerekiyor. Uçakla ise tek tıkla hallediyorsunuz. Peki ama neden? Neden raylar birleştirmesi gerekirken ayırıyor? Bu sorunun cevabı geçmişte trenlerin ve uçakların bambaşka yollara saptığı bir döneme uzanıyor. Bakın, bin dokuz yüz ellilerde jet motorları gökyüzünü ele geçirdiğinde sınırlar anlamını yitirmeye başladı. Uçaklar farklı ülkelerdeki insanları birbirine bağlıyordu. Ama tam da aynı dönemde yerde, yani raylarda bambaşka bir hikaye yazılıyordu. Yüksek hızlı trenler ülkeleri birbirine bağlamak yerine kendi şehirlerini birbirine bağlamanın derdine düştü. Yani biri dışarıya açılırken diğeri içeriye kapandı. Aslında o dönemin felsefesini özetleyen çok çarpıcı bir söz var. Diyorlar ki amaç mümkün olan en çok sayıda Fransız'ı yine mümkün olan en çok sayıda Fransız'a bağlamaktı. Almanlara, İtalyanlara değil. Görüyor musunuz? Odak tamamen ulusal. Herkes kendi bahçesini düzenlemiş ama bahçeler arasına kapılar koymayı unutmuş. Uluslararası bağlantılar işte bu yüzden hep eksik, hep sorunlu kaldı. Yıllar boyunca bu durum kanayan bir yara oldu. Ama sonra Avrupa Birliği devreye girdi ve öyle bir adım attı ki demir yollarında adeta bir devrimin fitilini ateşledi. Pazardaki tüm dengeler değişmek üzereydi. Bu devrimin adı dördüncü Demiryolu paketiydi. Kulağa teknik gelebilir ama amacı çok basitti. Yıllardır piyasayı domine eden devlete ait o büyük hantal şirketlerin saltanatına son vermek. Kapıyı yeni, özel şirketlere açarak rekabeti kızıştırmak ve o can sıkıcı bürokrasiyi ortadan kaldırmak. Ve bu çağrıya ilk cevap verenlerden biri İtalya'dan geldi. Italo adında bir şirket yepyeni kıpkırmızı trenleriyle çıktı sahneye ve devletin devasa demiryolu şirketine kafa tuttu. Daha iyi hizmet, daha modern trenler, oyun değişiyordu. Almanya'da ise bambaşka bir model gördük. Flixtrain illa son model olmak zorunda değil dedi. Daha eski ama güvenli vagonları kiralayarak çok daha ucuza bilet satmaya başladı. Hızdan biraz ödün verip cüzdanı rahatlatan bir alternatif yarattılar. En ilginç hamle belki de Fransa'dan geldi.
Devlet şirketi baktı ki bu yeni dalgadan kaçış yok, kendi ucuzcu markasını yarattı. Ouigo. Tıpkı ucuz havayolları gibi. Fazla bagaj mı? Ekstra ücret. Koltuk seçimi mi? Ekstra ücret. Ama temel bilet fiyatı inanılmaz ucuz. Yani havayollarının oyununu alıp raylara taşıdılar. Şimdi burada gerçekten büyüleyici bir şey oldu. Bu yeni şirketler sadece mevcut yolcuları kendi aralarında paylaşmadılar. Ekonomide uyarılmış talep denen bir kavram var. Yani bir şeyi o kadar kolay ve ucuz hale getirirsiniz ki daha önce onu hiç düşünmeyen insanlar bile kullanmaya başlar. İşte tam da bunu yaptılar. Pastadan pay kapmak yerine pastanın kendisini büyüttüler. Aslında bu hikaye bize tanıdık. Yıllar önce ucuz havayolları ortaya çıktığında da aynısı olmuştu. Londra-Barcelona hattına girdiklerinde British Airways'in müşterilerini çalmadılar. Daha önce o paraya seyahat etmeyi aklından bile geçirmeyen yepyeni bir kitle yarattılar. Ve işte demir yollarında da bunun kanıtı, Ouigo'nun bir araştırması inanılmaz bir şeyi ortaya koyuyor. Yolcularının yarısı, ya normalde araba, otobüs gibi başka bir şey kullanacak ya da daha da ilginci o yolculuğa hiç çıkmayacak insanlardan oluşuyor. Yani bu ucuz trenler insanlara yeni seyahat etme imkanları yaratıyor. Anlayacağınız rekabet sayesinde raylarda müthiş bir potansiyel ortaya çıktı. Ama bu potansiyelin tam da hayata geçmek üzereyken çarpacağı devasa çelikten bir duvar var. Şöyle düşünün, bu yeni, dinamik şirketler tıpkı tatil havayolları gibi kuzeyin soğuğundan güneyin sıcağına, mesela Amsterdam'dan Roma'ya, Berlin'den Barcelona'ya yeni hatlar açmak istiyorlar. Harika bir fikir. Ama bir sorun var. O rotalarda ya hiç ray yok ya da olanlar çok eski, yavaş ve verimsiz. Yani niyet var, talep var ama yol yok. Çünkü yeni bir yüksek hızlı tren hattı döşemenin maliyeti akıl almaz. Kilometre başına maliyet on bir milyon doları aşıyor. Bu özel bir şirketin tek başına altından kalkabileceği bir yük değil. İşte o çelik duvar tam da bu. Operatörler yani özel şirketler talebi yaratabilir, insanları heyecanlandırabilir. Ama o en temel şeyi yani rayları, altyapıyı inşa edemezler. Bu görev hala ulusal düşünen, kıtasal düşünemeyen hükümetlere ait. Bir uzman durumu şöyle özetliyor. Avrupa'nın demiryolu endüstrisi havacılıkla kıyaslandığında henüz bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda bir yerde. Yani potansiyelini tam olarak gerçekleştirmesinin hemen öncesinde. Tıpkı ucuz havayollarının her şeyi değiştirmesinden bir an önce olduğu gibi. Büyük bir patlamanın eşiğindeler. Evet, raylardaki devrim başladı. Yeni oyuncular, yeni fikirler, yeni bir enerji var. Ama bu devrimin başarıya ulaşıp ulaşmayacağı tek bir şeye bağlı. Avrupa'nın ulusları kendi dar sınırlarının ötesine bakıp ortak bir gelecek için o çelik rayları birlikte döşemeyi başarabilecek mi, yoksa herkes kendi küçük bahçesinde oynamaya devam mı edecek? Önümüzdeki yıllar sadece trenlerin değil, belki de Avrupa'nın kendi geleceğinin hangi hatta ilerleyeceğini gösterecek.